Ufak bir yangın çıktı Halil Bey.
Ne?
Eğer o yangın meselesini senin çıkardığını öğrenirsen burada işiniz biter.
Bu kadar ileri gidebilir mi sence?
Bakalım gerçekleri öğrendiğinde yüzüme nasıl bakacaksın?
Yani hiç korkmuyorsun ha?
Korkmuyorum senden. Acıyorum sana ben. İçinde en ufak bir merhamet kırıntısı bile yok.
Biraz dikkat et, ne kadar beceriksizsin.
Biliyorum ki bu bir çeşit imtihan.
Babaanne?
Ömer'im.
Belki bir gün lazım olur.
Ne demek oluyor bu?
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.